Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde R K S W altı bisikletimin ekran parametrelerini sizinle paylaşacağım. Bu parametreleri paylaşmamın nedeni otuz otuz beş kilometre hıza çıkabiliyorum. Sabit hıza çıkabiliyorum düzlükte ve bu hız G P S ile ölçtüğümde birebir denk geliyor. Yani ölçümler başarılı, net, e, kilometre gittiği kilometre ve hız, e, doğru. Bu parametreleri siz de uygularsanız bisikletinizde gittiğiniz sürat doğru bir sürat olur. G P S ile denk bir sürat olur ve ölçümlerinizi daha rahat yaparsınız. Şimdi bu parametrelerin hangisinin ne anlama geldiği ile ilgili YouTube'da birçok video var. Ee, bana bu parametreler ne anlama geliyor diye sorarsanız araştırır alta yazarım. Ama konumuz bu parametrelerin ne anlama geldiği değil. Şu anda bu parametrelere yazmanız gereken değerler. Bisikletimizin başına geçelim. Ekranını açıp parametreleri teker teker hem göstereyim hem okuyayım. Siz de bu şekilde ayarlarsanız bisikletiniz otuz otuz beş kilometre hıza çıkar ve bu hız G P S ile denk olur. Ekranımızı açalım. Parametrelere girmek için artı ve eksi tuşlarına ikisine birlikte basıyoruz. Ekranda P bir yazıyor. P bir ekran parlaklığı. O benim için üçte. Onun hızla bir alakası yok. P iki üç tane sıfır. P üç otuz altı volt, o bataryanızın voltajını gösterir. P dört on. P beş üç tane sıfır. P altı kırk yedi buçuk. Bu önemli. Bunu mutlaka kırk yedi buçuğa ayarlıyorsunuz. Bu lastik çapınızla ilgili bir şey olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Parametrelerden çıktık, geri dönüyoruz. P altı kırk yedi buçuk. P yedi seksen arkadaşlar. Bu da çok önemli bir parametre. Bunu da seksen ayarlıyorsunuz mutlaka. P sekiz yüz. P dokuz üç tane sıfır. P on üç tane sıfır. P on bir sıfır sıfır üç. P on iki sıfır sıfır üç. P on üç on iki arkadaşlar. P on dört on beş. P on beş yirmi dokuz nokta sıfır. P on altı o zaten kilometremiz. P on yedi üç tane sıfır. P on sekiz yüz olarak ayarlanıyor. P on dokuz üç tane sıfır. P yirmi üç tane sıfır ve başa döndük. Parametreleri bu şekilde ayarlarsanız bisikletiniz otuz otuz beş kilometre G P S hızına çıkacaktır. Ve düzlükte de bu hızı çok rahat bir şekilde görecektir. İyi günlerde kullanın.